Ne oldu, ne bu halin?
Bu gece son bir defa çıkalım mı?
Ne demek son bir defa ya? Hani çıkmayacaktık bu gece. Dün gece çok içtim ben. Ben hiç iyi değilim, çıkamam yani bu gece.
Beni yarın taburcu ediyorlar.
Ne? Niye? Olmaz, sen iyi değilsin, hiçbir yere gidemezsin. Sen ya şey yaparsan ya gene intihar edersen.
İyiymişim işte. Sen bana iyi geldin. Sen iyisin git dediler.
Olmaz. Şey yapsana sen ya, yine bir şey yap ya, gene intihar etsene sen.
Irmak, benden ayrılmaman için hap yutup intihar mı edeyim? Onu mu istiyorsun?
Saçma oldu, evet.
Yani hem de ne saçma. Çok saçma yani. Öyle demesin. İyiymişim ben, iyiyim falan desin. Hatta sonra şey desin. Ben gideceğim doktora sana aşık olduğumu söyleyeceğim. Beni o zaman işte sonsuza dek burada tutarlar falan desin.
Allah Allah, neden?
Ya neden işte kışkırtacak kızı? Ben iyiyim diyecek hani. Dışarı çıkabiliyorum. Kız da oğlan için çarpışacak. O da iyi olmak isteyecek. Dışarı çıkmak isteyecek.
Evet ya. Dışarıda yeni bir yaşam kuracak kendisine. Böylelikle o sevgi onu iyileştirecek, iyi olacak.
Ama Sermet Bey, bu işin bir yalan, bir düzmece olduğunu öğrendiği zaman ne olacak o Irmak'a?
Müstahak ona. Yani siz iyi gidiyorsunuz. Bakın bu hikaye çok güzel. Elinize sağlık vallahi yani. Çok şaşırdım. Sen beni çok şaşırttın. Yani yemin ediyorum yakında itfaiye gelse onları ayıramaz.
Vallahi öpüp duruyor zaten kızı.
O zaman daha fazla ileriye gitmeden ben Deniz'i alayım bir kliniğe götüreyim yani.
Fena.
Öpüşmeden de gitmiyorlar herhalde değil mi?
Abi bilemiyoruz ki hani. Nereden bileceksin ki? Yan taraf orman abi. Geziyorlar öyle. Hani bir yere kadar.
Ben Deniz'i kliniğe götüreyim bir an evvel de. Devam etsenize.
Okuyayım mı kalanını?
Ha.
Canım benim. Ne güzel görünüyorsun, ışıl ışılsın ya. Çok iyiyim, çok. Siz nasılsınız? İyiyiz. Ne haber Sermet?
İyiyim bak sen nasılsın? Bunlar sana.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ya çok iyi geldi bana burası. O kadar ihtiyacım varmış ki böyle nefis bir tatil gibi. Terapi, spor, bir sürü film izliyorum, bir sürü kitap okuyorum. Çok güzel dostluklar da kurdum arada. <laughs> İyiyim yani. Güzel.
Gel şöyle. Otur.
Canım. Irmak. Biz haftaya evleniyoruz. Senin de yanımda olmanı istiyorum.
Sahi mi? Büyük gün geldi çattı ha. <laughs> Tabii ki, tabii ki ben de orada olmak istiyorum. Yazılı izin lazım sadece.
Sen onu sıkıntı yapma. Ben Ali'ye gönderirim, buraya aldırırım seni. İstersen düğünden önce de çıkarsın, bir alışveriş falan yaparsın kendine.
Ya benim buradan bir arkadaşım gelse sorun olur mu sizin için?
Ha, buradan bilemedim ki şimdi ben. Kim? Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.